Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shadow Creeper'ın yeni yayınladığı Gone For Good Minecraft animasyonunu izliyoruz. Hemen izleyelim. Evet, bu video bir şeyler kapsar falan yazıyor. Klasik. Ve rahatsız oluyorum o öğelerde. Ay. Aa, Creeper.
See it on my face. I made up my mind. Not another day.
Çok hızlı yazılar.
You're on borrowed time. Let me get away. Yeah, I'm running.
Çok ayıp. Evet, sigara içme. Aman Allah'ım. Ne oluyor? Lan!
Leave me, I'm standing alone.
Ha.
Can't shake a feeling that lives in my bones.
Ha. Aa, çok aman Allah'ım, ne oluyor? Kafayı mı yediniz? Lan ne güzel yemek yiyordu herkes. Bu kim? Zavallı Creeper. Umarım Tyler belki falan bulurlar diyordu.
I'm gone for good.
Aa. Şimdi böyle bir şeye gerek var mıydı cidden? Valla animasyon harika. Oo, kulaklarını parçaladı. Aman Allah'ım, ne kadar zarar görürsem o kadar güçlenirim diyor. Ay, kaburgasını kırdı, aman Allah'ım. Ya bu serinin işi, bu şeyini sevmiyorum işte. Çok fazla kan var. Çok kötü. Bu kadar ciddiyete gerek yok. Adalet yumruğu. Oo, cidden adalet yumruğu. Aman Allah'ım. Oh, silahlar konuşmasa iyiydi. Yumruklar yeterliydi be. Ha. Oo. Hayır hayır hayır, ne oluyor?
Then I push it down, saying you're in love. I could go without. Let me get away.
Aman Allah'ım.
Now, it's now.
Zavallı Creeper.
So love me or leave me.
Hayır hayır.
Alone.
Bir şey yaptı, ne yaptı? Oo, ne oluyor? Aman Allah'ım.
Tell me you
Kardeşim ne yapıyorsun?
nothing you worth what you
Pislik. Creeper'a ne yapıyorsun? Kimse duyuyor gibi göz yummuyor ya da belki de duyuyorlardır. Evet, arkadaşın öldü, ailen öldü. Çok üzücü.
Wait, don't look.
Ama seni niye öldürmedi?
I'm gone for good.
Aa, ölmemiş. Ha. Ha. Adalet kılıcı falan. Onları hiç adalet için kullandığını sanmıyorum dostum. Tam tersini yapıyorsun. Yalnız bu Shadow Creeper'sa neden güçleri pembe şu an onu anlamış değilim. Evet, karakterleri anlamakta zorlanıyorum. Ben sadece videonun tadını çıkarıyorum. Aman Allah'ım. Silah çok havalı, böyle uzun zincirli silahlara bayılırım. Hayır. Şu adalet yumruğunu kullanıp durma lütfen. Lan. Aa! Aman Allah'ım. Çok çok kötü, çok kötü.
Oha, nükleer bomba. Aman Allah'ım. Neydi böyle be? Açıklamayı izlemem gerekiyor, bakmam gerekiyor. Shadow Creeper'ın geçmiş hikayesiymiş. Karakter listesi Creeper, Nico, Liana, Devon, Ray. Oo, çok kötüydü. Arkadaşlar şu an izlediğimiz şey çok çok kötüydü şu an. Zavallı Creeper. Ay onun insanlığını böyle onu paramparça ederek Creeper'a çevirdi. O kadar kötü bir şey ki. Of, çok kötü. Allah ne versin bu kişinin. Adaletli falan konuşuyor ama hiç adaletle alakası yok yani. Shadow Creeper'ın videolarını çok seviyorum. Ama ikide bir kemiğe, kana, organa bulaştığı zaman onları hiç sevmiyorum. Neyse, alışamıyorum da ya. Yani cidden çok kötü öğeler onlar. Neyse arkadaşlar, zavallı Creeper, berbat bir geçmiş hikaye bu. Düşünsene, ailenle yemek yiyorsun, her şey güzel. Sonra biri sigara içiyor. Beni rahat bırakın deyip ortalığı patlatıyor. Hiç hoş değil. Sinirlerinize hakim olun arkadaşlar. Kötü şeylere neden olabilir. Tek diyeceğim bu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamışsınız. Çok sevinirim. Görüşmek üzere.